Herkese merhaba, kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Call of Dragons oyunuyla birlikteyiz. E, Bugün arkadaşlar e, komutan rehberi bekliyorsunuz biliyorum ama komutan rehberi değil, gelen güncelleme ile ilgili sizlere bir şeyler aktaracağım. Zaten bizdeki sezon bitti neredeyse. E, bu yüzden bol bol komutan rehberi yapacak, komutanları deneyecek vaktimiz olacak. Yani kesin bir e, bilgiyle size kesin bir şekilde doğruları anlatmak için bekliyorum. Yoksa e, komutan rehberini de hızlıca atabilirim, sorun değil. Ama doğru bir şekilde yapmak istiyorum. E, şimdi savaşlardan edindiğimiz tecrübeyle birlikte doğru bilgi aktarmak için e, daha çok zaman ihtiyacımız var. Şimdi arkadaşlar burada böyle baktığınızda uzun uzun bir e, güncelleme notu var. Oyun neredeyse tamamen değişiyor gibi bir şey bu. Yani birinci sezonda yaptığınız hiçbir şeyi yapmayacaksınız. Ve bazı önemli şeyler de var. Hani oyun değişiyor dediğimden kastım bunlar. Yaz şarkısı etkinliği gelecek. Bunu çok anlatmaya gerek yok. İblisleri kestikçe çalınan malları geri alıyorsunuz. Burada önemli bir şey yok. Ben size önemli olan yerleri nasıl olacağını, anlamadığınız yerleri anlatacağım arkadaşlar. Öncelikle arkadaşlar yeni geçitler ekleniyor. Yani artık daha çok geçit olacak. Şimdi arkadaşlar burayı okudum. Bizi burada asıl ilgilendiren önemli olan şey e, büyümenin yeni yolları. Destansı kahramanlar beş yıldıza, efsanevi kahramanlar ise altı yıldıza kadar ulaşabilecek. Bu neyden bahsediyor arkadaşlar? Hemen anlatayım. Bakın arkadaşlar, Lilia'nın yıldızı dört, e, Valdir'in yıldızı dört. E, bunun yıldızı dörtten beşe çıkacak. E, efsanevi karakterlerin, komutanların yıldızı da dörtten altıya çıkacak. Umarım bunu anlamışsınızdır. E, ve e, beşinci ve altıncı yıldızda neler olacağını da burada e, gösteriyor. E, bu yeni buff'lar ne arkadaşlar? Ya rakiplerin atak değerini azaltabiliyorsun veya savunmalarını delip geçebilirsin. Bu özellikler eklenecek. Bu da bol bol yıldız toplamanız gerekiyor ki yani dördüncü yıldızın ne kadar zor açıldığını biliyorsunuz. Yani beş ve altıncı yıldız için de çok çok uğraşmamız gerekecek. E, ve artık e, savaşarak da kahramanlar D P kazanabilecek. Yani e, Bel-, komutan belli bir seviyeden sonra savaşırsa da e, level alabilecek, X P kazanabilecek. Dünyanın lütfu yeteneğini de biliyorsunuz arkadaşlar. Oyuna başlarken benim videoları izlediyseniz toplama komutanlarını da direkt orayı açın demişim size. Dünyanın lütfu yeteneğini. Çünkü kaynaklar topladıkça X P kazanıyorsun. Şimdi bu yetenekte de bir değişiklik var. Ee, önceden e, kaynağı topladıktan sonra iki komutan bile olsa alıyordu. Sanırım şimdi burada da anladığım kadarıyla toplama yapan kahraman alabilecekmiş. Evet arkadaşlar, sıradaki önemli noktamız keşifle ilgili. Keşif yapmak istemeyenler için bence güzel bu. E, Tamaris haritasındaki bütün sisi dağıtıyorlar. Hani bu e, Bir yandan iyi çünkü rakip klanların nereye gittiğini, ne yaptığını da görebileceksiniz. Köy işgaline odaklanan yeni bir oyun tarzı geliyor. Yani keşif yaparak değil de köyü işgal ederek e, bu hikayeyi tamamlayacaksınız ve ödülleri öyle alacaksınız. E, bu çok bizi para yatırmanları ilgilendiren bir durum değil. Para yatıranları, para yatıran arkadaşlar için söyleyeyim. Kraliyet sıralaması etkinlik ödülü değişti. Oyuncular T H A yerine Kuzey Rüzgarlarını alabilecek. Yani şehir teması olarak Kuzey Rüzgarları şehir temasını elde edeceksiniz. T H değil de bir şehir teması alacaksınız. Bu geliştirilmiş ittifak sistemini e, buradan okuyun. E, çünkü çoğu kişi ilgilendiren bir şey değil. Ve arkadaşlar yeni iki tane efsanevi komutan geliyor. E, ikisi de okçu bu arada. E, birinin adı Frigger sanırım. Diğerinin adı da Sindrion. Nasıl okunuyor bilmiyorum cidden. Frigger'ı güzel okudum ama. Beğendim yani. Okçu, barış koruma ve hareket özellikleri geliyor. Sindrion da nişancı, akın ve keskin nişancı özellikleriyle geliyor. Merak edenler için şöyle Call of Dragons sayfasından aldım. Herkes takip etmeyebilir. E, baktığınızda Frigger'ın e, tipi böyle, Sindrion'un tipi de arkadaki gibi. Yani özellikleri falan da yazıyor. Nasıl bir şey olacaklarını bilmiyorum. Umarım e, güzel olur. Yani yetenek ağaçları belli burada. Marksman işte, akın falan diyor. Yetenekleri belli. Yetenek ağacının nasıl olacağı belli daha doğrusu. Ama e, becerileri nasıl olacak önemli olan o. E, ondan sonra arkadaşlar akın ve garnizon yetenekleri yeniden dengelendi. Yani onlarda değişiklik oldu. Akın ve garnizon komutanınız varsa, yani akın ve garnizon özellikli bir komutanınız varsa güncellemeden sonra kontrol edin. Değişecek arkadaşlar. Seferi güç yeteneğinin adı adil saldırı oldu. Akın komutan olarak görev yaparken düşmanın akın ordusunu veya garnizon kurmuş ordusunu adil dövüşe zorlayabilirsin. Adil dövüşte tüm birlik becerileri devre dışı olur ve aynı seviyedeki piyade, süvari, nişancı ve büyü birliklerinin nitelikleri aynı değere ayarlanır. Yani hepsi eşit bir şekilde adil bir dövüş yapacak arkadaşlar. Kral muhafızı yeteneğinin adı da adil savunma oldu. Yani birinin adı adil dövüş, birinin adı da adil savunma. İkisinin de yaptığı etki hemen hemen aynı. Orduyu arkadaşlar e, biliyorsunuz ki toplama toplama yeteneği vardı. E, bunu da kaldırmışlar. Diğer toplama yapmayan kahramanlara benzer bir çizgiye getirmek amacıyla değiştirildi ve dünyanın toplama yeteneği kaldırıldı. Lejyonların birbiriyle çarpışması, dost olmayan lejyonlar savaşta değilken birbiriyle çarpışacak. Bu sayede birbirini geçip gidemeyecek. Dost olmayan lejyon böyle gelip yandan geçemeyecek. Direkt onu engelleyebileceksiniz. Hani gidip direkt farm kesiyorlar ya belli bir noktada durduğunuzda. Askerlerinizi geçemeyecekler. Yani siz saldırmasanız da e, otomatik olarak saldıracak sanırım. Burada anlatılmak istenen o. Mesela yeni başlayacaksınız ama benim olduğum sunucuya gelmek istiyorsunuz. elli ikinci sunucuya.
Ne yapacaksınız? Ee, önceden girdiğinizde sizi atıyordu son sunucuya. Oradan fraksiyon seçiyordunuz, oradan şey yapıyordunuz, bir ton görevleri yapıyordunuz. Ondan sonra sunucu değiştir diyerek bizim sunucuya gelebiliyordunuz. Ama artık onu yapmanıza gerek yok. Direkt hesap açarken, bakın direkt hesap açarken elli ikinci sunucu deyip bizim sunucuya gelebiliyorsunuz. Haberiniz olsun. Ve artık şehrini şehir temalarıyla dekore edebilirsin. Yani şehir temalarıyla güzelleştirebilirsin. Bunu da beşinci şehir seviyesinde gelince açılıyormuş. Evet arkadaşlar, şimdi en önemli, yani bu güncellemenin en önemli noktasına gelelim. Şimdi bizim ücretsiz iyileştirme vardı ya. E bunu artık iksir iyileştirmesiyle değiştirildi. Yani bu ne demek? Ne demek arkadaşlar, onu da anlatacağım. Hastane binalarını geliştirerek ve politikaları yürürlüğe sokarak iksir üretim hızını arttırabilirsin. İksir otomatik olarak hastane binada depolanır ve her zaman kullanılabilir. İksir kullanmak birlikleri kaynak harcamadan anında iyileştirir. Yani belli bir süre beklemeyeceksin. Anladın mı? Ne kadar çok iksir depolayabiliyorsan o kadar çok ka-, e, askeri hızlı bir şekilde çıkartabileceksin. Ücretsiz iyileşme hızı iksir üretim hızıyla değiştirildi. Yani senin, e, ücretsiz iyileştirme hızın iksir üretme hızına geçti. İksiri ne kadar çok üretirsen o kadar çok depolarsın ve ne, ne kadar çok depolarsansa o kadar çok savaşırsın. Anladın mı? Mantık aynı. Ama arkadaşlar iksirin maksimum depolama sınırı vardır. Bu yüzden ne zaman ve ihtiyacın olacağını kestirmek için plan yap diyor. Yani demek ki iksiri de belli bir yere kadar depolayabiliyormuşsun. Yani umarım burada anlamadığınız bir şey yoktur. Yani günlük ücretsiz iyileştirme yavaş yavaş yapıyordu. Bu direkt anında iksiri kullandığın an, e, askerleri anında iyileştirebileceksin. Evet arkadaşlar, bizim için önemli olan noktalar bunlardı. Bir de bu videoda asıl amacı komutan videolarının geleceğini de söylemekti. Ve güncellemeyi de güzel bir şekilde anlattığımı düşünüyorum. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadar. Beğendiyseniz beğenerek bana destek olabilirsiniz. Anlamadığınız yerler varsa yorumlarda yazın. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bay bay.